Herkese merhaba arkadaşlar. Papers, Please'in Türkçe yamasını Mac'e kurmayı göstereceğim. Oyunun Türkçe yamasını oyunçeviri nokta com adresinden bulabilirsiniz. Dilerseniz Türkçe yamayı oyuna yüklemeye başlayalım. Şu, eee, butona bastığımız zaman direkt tr nokta zip diye bir dosya inecek. Bu dosyayı alıp uygulamalar bölümünden Finder'ı açıp Papers, Please'e sağ tıklayıp paket içeriğini göster seçeneğine tıklayın. Content bölümünden Resources'a girip, e, log'dan tr nokta zip dosyasını atın. Sonra kapatın. Şimdi bir oyuna girip bakalım. Bu kadardı zaten. Oyuna girip bakacağız. Olmuş mu olmamış mı diye. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe Yama. Sizde belki İngilizce olarak açılacaktır. Ayarlara girip şuradan, eee, İngilizce seçeneğini artı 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 tuşlarına basa basa Türkçe yapabilirsiniz. Tamam bastığım zaman direkt Türkçe Yama olmuş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.